Ergun! Evim mi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Aynı vallahi. Ha, hadi kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz be?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun?
Ha, aynı vallahi. Ta iyi hem de.
Babacığım, ne yaptın, alabildin mi?
Herhalde. Hemen attım imzayı böyle hop verdiler.
Hayırdır Sami abi, ne aldın ya?
Milli Piyango'dan büyük ikramiye aldı baksana nasıl sevinmiş.
Madem o kadar ısrar ediyorsunuz, göstereyim mi?
Göster göster.
Aa, tatarata, tarataratam.
Mark mı dolar mı aldın?
Bence Niyazi'den borçlarını aldın değil mi abi?
Tatarata.
Vay be, demek banka kartı bu. Sami abi, ne işe yarar bu şimdi?
E, şey, para çekme makinesinden para çekmeye yarıyormuş Alper abi.
Ha, o saati para çekmiyor mu? Para çekmiyor mu? Oo, bir tane şeyi var bunun.
Aman be abi. Nesi var? Alt üstü plastik bir kart. Gidip devrim yapacak hali yok ya. <laughs>
Allah Allah.
Evet, bir tek öyle işte o lüzumsuz şeyleri yapmıyor çok şükür. Onu yapmıyor. Ya sen eskiden ne yapıyordun para çekmek için? Nereye gidiyordun? Bankaya gidiyordun, değil mi? Ne diyordun ona? Adama işte para çekeceğim. O da benim banka cüzdanım, onu alıyor. O bakıyor ne kadar çekeceğim onu söylüyor. Böyle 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 sayıyor. Ona o paraları alıyor, böyle böyle kontrol ediyor. Ama artık öyle değil. Gideceksin, ondan sonra banka şeysine onu bir takacaksın, hop şifreni gireceğim, böyle böyle yazacaksın. Ne kadar istiyorsa bu sana verecek.
Peki bir şey soracağım. Bizim mahallede para makinesi var mı?
Yok. Doğru söylüyor.
Ha, evet yok. O zaman ne yapacağım? Ha, ben de bankaya gideceğim. Bankada sıra beklemeyeceğim o zaman. Hemen makineye takacağım. Oradan hop paraları alacağım.
Ha, para makinesinde sıra olmayacak mı abi?
Hadi burada. Ne oluyor ki? Hemencik kıskandınız, kartınız yok diye. Hemencik bana bahaneler avlıyoruz. Hadi burada. Kıskanmayın bakayım.
<laughs> Kartımız yok diye kıskanacakmış. Benim param da yok ki. Ne kıskanacağım?
Doğru söylüyorsun.
Bunu böyle koyayım ha. Şey, şey olsun. Ha. E, eskiden neymiş efendim yok para çekeceğim diye iki saat bankaya gidiyor. Bundan sonra kimlik veriyor. O bakıyor da. Evet doğru bu sizsiniz diyor. Bundan sonra para veriyor. Aa o şimdi öyle mi? E ben takıyor onu kartı. Hıt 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 giriyor, parayı alıyor. Para bitince ne yapıyor? Tekrar kart takıyor, geri para alıyor.
Çok doğru söylüyor Sami abi. Para kasada duracağına bankada dursun. Yani bankadan daha güvenli yer mi var? Takıyorsun kartı, alıyorsun parayı. Ne güzel be.
Evet.
Allah Allah. Ya milletin parasını alıyorlar. Millete faizle para satıyorlar. Siz de bu sisteme güveniyorsunuz öyle mi ya?
Ya Allah Allah. Ya bir her şeye muhalefet olma kardeşim. Biraz yeniliklere açık ol ya.
Tefecilik ne zaman yenilik oldu ya?
Allah Allah. Ya bunun tefecilikle ne alakası var? Sen okuyorsun da boşuna okuyorsun be kardeşim ya. Bak adam sana kolaylık olsun diye bunu icat etmiş. Fena mı yapmış ya?
Bak kardeşim.
Bunu kolaylık olsun diye icat ediyorlar. Sana kolay para harcattırıyorlar. İşte buna da kapitalizm deniliyor.
Orijinal! Orijinal! Ne alakası var bakayım? Benim, benim kartımın komünizmle. Neydi o?
Kapitalizm.
Evet, onunla ne alakası var bakayım? Ben bundan para çekeceğim bir kere.
Nevzat haksız da sayılmaz Sami. Gün gelecek, hepimizin cebinde bu kartlardan olacak. Hem sadece bankada parası olan değil, parası olmayan da para çekecek.
Aa, aa! Yine uçtu bizim kırk aldık. Parası olmayan neden verecekler bunu? Neden verecekler?
Bu kart parası olmayana da borç verecek. Kendine borçlandıracak.
Aa, yine uçtu bizimki. Şşş, buna bak. Çok uzaklaşma. Bak biz buradayız. Gel hemen gel, tamam mı? Ay şuraya aldı mı?
E tabii borcunu ödemeyenden fazlasıyla geri alacak. Bu kartlar belki hayatımızı kolaylaştıracak ama gün gelecek amacına uygun kullanmayanların başına büyük dert açacak.
Aa, güzel espri yaptı ama değil mi? Ha? Değil mi? Değil mi? Ha.